Hürmetlerimi sunarım. Şimdi böyle güzel bir günde bu güzel geleneğimizi, kültürümüzü, sanatımızı dile getirmeye çalışalım. Aslında aşık ortamı da zaten böyle olur. Ama ben bu derneği özellikle Aşağı Canbaz Köyü bu güzel derneğini görünce sanki böyle evimde gibi hissediyorum kendimi. Çok çok insana sıcak geliyor. Gerçekten oturakları, o bizim e, tarihi yerlerde, köylerde söylediğimiz yeri andırıyor. Biz de çok rahat ediyoruz bu böyle mekanlarda. Şimdi değerli başkanımızı, yönetim kurulunu
Oturaqlar verdim, ben bilmiyorum.
ve derneğimize maddi ve manevi katkıda bulunan bütün ağabeylerimize, kardeşlerimize saygı, hürmet sunarız.
Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Allah razı olsun.
Şimdi benim bu elimdeki saz, farkındasınız, normal sazlara benzemiyor. Normal sazlara benzemiyor, değil mi?
Dışarıda kimse kalmadı.
Tipi değişik.
Tamam, Tamam.
Ben bundan yirmi yirmi beş sene, otuz sene önce Sefaköy'de bir Karslı hemşehrimizin düğüne gitmiştim. O zaman çok gençim. Ama ben müzik eğitimi gördüğüm için halk müziği deyiş de çalarım, bağlama da çalarım. Orada da misafirlerin misafirlerin içinde her çeşit insan vardı. Mesela Malatya, Sivas, Kayseri, Ordu, efendim her yöreden var, Denizli vesaire. Şimdi bu arkadaşlara da hani onlar da memnun olsun. Onların yörelerinden de söyledik. Deyiş söyleyince adamın birisi dedi ki hocam dedi bana falan ustadan bir deyiş söyler misin? Ben de söyledim. Pir Sultan Abdal'dan güzel bir deyiş söyledim. Adam dedi ki bana müsaade edin dedi, hemen geliyorum. Gitti bu sazı getirdi. Bu sazı. Dedi bu saz dedi bana dedemden kalmadı dedi. Ben dedi bunu yıllardır saklarım. En az yüz elli iki yüze yakın yıl var bunun ömrü. Ve orijinal yani. Şu anda antika. Şimdi bunu her yere götürmüyorum çünkü yolda ne olur ne olmaz koruyorum bunu. Ama bugün Yaşarlar gelince dedim ki dünyanın en güvenli adamının yanında gelirim. Bu saz orada korunur. O yüzden özellikle getirdim.
Benim değil, kulağım işliyor, kulağı
Bu sazla sizlere Tabii bizim pirimiz Şenlik Baba'dır. Dünyaya bizi, bizi bu sanatı Şenlik Babamızdan almışız, dedemizden almışız. E dolayısıyla Şenlik Babamızı da, o güzel dedemizi de her mecliste birinci safta tutuyoruz. Çünkü hepimiz onun sözleriyle büyüdük, onun sözleriyle geliştik, onun sözleriyle sizler gibi yüksek teveccühü güzel insanlara hitap etmeye çalıştık. Çünkü neden? Ustamız güçlü. Baba Şenlik güçlü olduğu için biz de ondan, onun gücünden güç aldık. O yüzden de rahat hareket ettik ve bunu ta yurt dışına kadar götürdük. Orada da Baba Şenliğimizi anlattık. Hocam bana bir dağ, dağ su verirsen kaynamış. Öyle bir enteresan olaylarla karşılaştık ki meğer biz Şenlik Baba'yı çok daha da az değer vermişiz. Almanlar Şenlik Baba'yı yedi yutmuşlar ya. Adamlar bir de hayranı. Biz de çıktık söyledik.
Buyurun efendim.
Ama ne söylüyoruz? İşte güncelliğe biraz yakın söylüyoruz ki adamlar dinlesin. Orada hep Karslı yok. Başkan dedi ki kulağıma, ya dedi burada e, o Ursula Reinhardt öğretmen, Alman öğretmen diyor ki Şenlik Baba'dan söylesin. Aa, Şenlik Baba'yı nereden biliyor ya? Ve söyledik. Hemen kameralar çıktı. O zamana kadar bir şey yok. Kameralar çıktı, ışıklar çıktı. Şenlik Baba'dan söyleyeceğiz. Şenlik Baba ve Sümmani Baba'dan. Şimdi ben Şenlik Baba'dan orada bazı örnekler verdim. Çok hoşlarına gitti. Aldılar, kayıtlarını yaptılar. Peki hocam bunu niye bu kadar önemsersiniz? Dedi ki sizin dedi ayağınızın dibinde, koynunuzda, cebinizde, memleketinizde öyle bir cevher var ki dünya bununla uğraşıyor, biz bundan nasıl faydalanalım?
He.
Ama siz kıymetini bilmemişsiniz abi.
Yaxşı değil.
Vay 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 kafam vay.
Ya, ya.
Ha demek ki el, el bizim değerimizi bize anlatınca biz de biliyoruz. Şimdi baba şenliğimizden bir divan söyleyelim.
Ay sağ ol.
Bu nedir? Çıldır divanıdır. Değil mi?
Ay sağ ol. Yaşa.
Bundan bir girişimizi yapalım. Divan nedir? on beş heceli bir şiir söz şeklinde. Bunun da ses ayarı çok hazin söylenir. Her makamları da olabiliyor. Hazin söylenir.
Aleykümselam Süleyman. Merhaba.
Bağırmadan, güzel güzel böyle yatkın söylenir ki insanların kulağı okşansın, insanlar o dinlemeye hazır hale gelsin diyoruz.
Selam olsun. Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Aşağı Canbaz Gecesi'ne derneğimizin düzenlemiş
Şimdi bak, bu saz da diyorum ya, değişik özel bir sazdır, sizin için getirdim.
Ozanlar Gecesi programına hoş geldiniz. Yaşa yaşa. Süleyman Almanya'dan izliyor değil mi? Almanya'dan. Evet. Hepinize çok selam var. Süleyman kardeşim sana da selam olsun. Bütün dostlara selam olsun.
Ah gel canan ey,
Güzel Bey hoş geldiniz.
ey felek senin elinden abad olan görmedim.
Baba teşekkür ederim geldi.
Çok var ol.
Düşüp de dar cengine geri geleni görmedim.
Var ol.
Düşüp de dar cengine geri geleni görmedim.
Daha güzel görmedim. Düşüp de dar cengene
Neçe yüz min Süleymanlar hükmeder kaftan kafa.
Senin diyor olumsuz şartlarına düşüp var olan görmedim. Düşüp sen görmedim senin
Neçe yüz min Süleymanlar hükmeder kaftan kafa.
Çok sağ ol.
Tahtında bir karar olup bina salan ey görmedim. Tahtında bir karar olup bina salan ey görmedim.
Yok değil, da yok.
Ah gel canan ey, aşta kalem garg oluptu, lal-i mevhus nuruna, yerden İncil, Zabur, Tevrat yeter onun ey sırrına. Yerden İncil, Zabur, Tevrat yeter onun ey sırrına. Kur'an'dan da, Kur'an'dan nasihat alan dalar daha derine, dadu hakkın kullarında ne hak yalan ey görmedim.
Var ol.
Dadı hakkın kullarında ne hak yalan ey görmedim.
Tahsin hocam hoş geldin. İrfan'ım hoş geldin. Hocam hoş geldin. Peki Bozu hoş geldin kardeşim.
Ah gele canan ey, sefil şenlik derde düşüp ah ucundan zardadır.
Tunay Ozan'ım hoş geldin. Teşekkür ederim.
Ol hudamın bir nişanı en iptida nurdadır. Can kurban olsun çıldıra, edeb erkan oradadır. Çok gezdim diyar gurbet, kadir bileni görmedim.
Allah rahmet etsin.
Çok gezdim diyar gurbet, kadir bileni görmedim.
Nazlı teşekkür ederim. Var ol, var ol, var ol.
Şimdi bunu kim dinlemez abi? Alman da dinledi. Sovyetler de dinledi. Rus da dinledi. Herkes dinledi. Düzün üslubunda söylersen, anlatırsan kalitesinde herkes dinler. O yüzden biz şimdi birçok yerde söylüyorum.
Bana ver zaten ben şöyle.
Ne? Kaşıkları kullanma. Kaşıklar masada.
Şimdi eğer ya şimdi öyle yerde durum ki bu arkadaşlara da kolaylık olsun.
İçiyorum ben abi.
Hocam ortada.
Buradan durun.
Ha.
Ha, o zaman ortalıkta kalmış diyelim.
Yok yok sen.
Mürsel aile orada arada daha iyi olur.
Sen ortalıkta. Hepiniz bir yere gelin.
Toplumu çekeyim diye hocam.
Ha, toplumu çekelim.
Sen gene
Mürsel Bey, Latif'e göre ayarlama. Latif kendisini sana göre ayarlasın.
Sen sabit duramazsan gez gel.
Yok, gezmek de, fazla gezmek de iyi değil.
Sayın hocam bak şey aşık şenlik hakkında bir de şey var. Onun bir de mücahit yanı vardır. Gerçekten halkı örgütlemesi aslında bir mücahittir. O bölgede gerçekten. Bunu da ilave ederseniz iyi olur yani.
Ne Ne yönü?
Aşıklık yönü de eyvallah.
Latif sen bizim şey miydin lan?
Her yönü. Abi yok.
Ya bu da dahil olsa daha iyi olacağına eminim.
Her yönü çok güzel, her yönü. Şenlik Baba'yı biz baz alırsak, kendimize hedef alırsak o kanalda dünyanın her yerine yürüyebiliriz.
Bizim dengemiz
Gençlerimiz mesela, Atacan Bey kardeşim, gençlerimiz bizleri yarın onlar temsil edecekler. Onların da diğer gençleri diyorum, <clears throat> eğitime önem verirlerse çok çok başarılı olurlar. Hepimize de faydası olur. Ama ben bu genç aşklarımızın içinde en çok Atacan Bey kardeşimden e, umutluyum. İnşallah daha da güzelini yapıyor, daha da güzelini yapacaklar. Ondan eminim. Geleyim mi ortalıkta?
İyi, iyi, iyi.
Şimdi, abi hoş geldin. Şimdi dinlemek lazım. Bak, onun zerresine kadar dinlemek lazım ki anlamak için.
Ulan Latif iki dakika
Ama dinlemesek gelir geçer. Ben daha kalarım ortalıkta, aha gidenler de işte. Önemli olan acaba burada ne dedi değil mi? Soru sormak da lazım. Aşık burada ne dedi? Eskiler bize köylerde söylerlerdi.
Giden aşk.
Ne dedi?
Biz şimdi Orduluyuz şu grup. Bu sizin kadar mesela kelimeleri çözemeyiz.
Çok güzel. Evet.
Yani var bir deyim, bir anlam, bir özne var ama acaba ne dedi?
Mustafa abim hoş geldin.
Ha, bak gördün mü?
Ona hani mesela aydınlatırsanız
Bak gördün mü?
Abi hoş geldin.
seviniriz yani.
Bak şimdi. Bak buyur abi, şahit bak abim çok güzel söylemiş. Bir alkış.
Ama Allah'tan burada var ya da tercüme ediyorlar.
Ben bazen tercüme ediyorum.
Şimdi Şenlik Baba'nın bak bak gel gör iş nereye rücu etti. Bak. Şimdi biz yıllar önce aynı böyle dernekte bizi Sivaslı kardeşlerim de dinlemeye gelmiş. Dediler ki ya aynı böyle sizin gibi ya dedi çok güzel, harika, üsluplu ama dedi kelimeleri anlayamadım.
Bazıları. Evet.
Dedim peki ben size Şenlik Baba'nın bir sözünü deyiş şeklinde söylesem nasıl olur? Başkana sordum önce. Ya dedi hem de süper olur dedi ya. Ama da dinlesin.
Yeğer Bey hoş geldiniz.
Şimdi böyle Şenlik Baba'dan söyledim. İkinci e, bunu söyleyeyim. Gör neler söylemiş.
Bak sazın rengi değişti. Bak görüyor musun? Halbuki birbirinin aynısı. İster ihtiyar ol, ister bir civan, bu dünyada baki kalan övünsün. İster ihtiyar ol, ister nevcivan, bu dünyada baki kalan övünsün. Bazen unutabiliyorum ama. İster ihtiyar ol, ister nevcivan, bu dünyada baki kalan övünsün. Meraksız, fikirsiz, gamsız her zaman, bir baştan bir başa gülen övünsün. Fikirsiz, meraksız, gamsız her zaman, bir baştan bir başa gülen övünsün. Var mı böyle bir adam? Yok. Hepsinin ayrı ayrı derdi var. Müddeti Hazreti Adem'den beri okunur defteri, bilinir sırrı. Bu dünyadan göçtü nice bin biri, ahiretten geriye gelen övünsün.
Bu dünyadan göçtü nice bin biri, ahiretten geriye gelen ölünsün. Şenliktir bu dünya, fanidir fani, İskender Süleyman, ya Rüstem hani. Şenliktir bu dünya, fanidir fani, İskender Süleyman, ya Rüstem hani. Ecel pazarından kurtaran canı, Azrail'den mühlet alan ölünsün. Ecel pazarından kurtaran canı, Azrail'den mühlet alan ölünsün.
Yaşa.
Nasıl abi? Güzel oldu mu? Çok teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık abi.
İyi ki vesile oldunuz vallahi, şeref verdiniz.
Mesela divan kelimesini herkes
Latif. Bunu benden daha
Şeref verdiniz.
kelimesini bilmez. Yani
Böyle bir duruma da vesile
Benden
bilmez,
olduğunuz için ayrıca daha da güzel oldu.
taraftan çok
Yaşar mı?
Mürsel benim daha.
Canım Yaşar Lele.
Sağ ol.
Bak Şenlik babamızın demek ki söylemesini bildikten sonra her şekilde dünyaya duyurabilirsin, dinletebilirsin.
Mehmet Bey hoş geldin. Nurettin Yolcu hoş geldiniz.
Şimdi
Ülgez ablam hoş geldin.
aynı bu minvalde Şenlik Baba ile Sübbani Baba manevi kardeşler.
Soner kardeşim hoş geldin.
Birbirlerine anneleri bunları manevi kardeş ilan ettiler.
Tuncay kardeşim hoş geldin.
Sümmani Baba Şenlik Baba'yı görmek için Erzurum'dan Çıldır'a geldi. Orada değiştiler, söylediler, söyleştiler. Sonra anneleri bunları manevi kardeş ilan etti. O yüzden biz Şenlik Baba'dan söylerken Sümmani Baba'dan da söylüyoruz. Eğer uygun görürseniz Sümmani Baba'dan da söylüyoruz.
Aleykümselam Tuncay.
Hocam, Sümmani Baba'nın repertuarınızda varsa işte ya sabır ver ya da beni taşıyıver diye.
O da var ama dedim ki o Ervah-ı Ezel var ya, o da sonra onu da söyleyeyim.
Ervah Ezel'den.
Tamam.
Başım gözüm üstüne.
Hocam Ervah Ezel'den.
Ha, onu da söyleyeyim, onu da söyleyeyim.
Şimdi bak, bunu bir sanatçımız okudu, bir kişi, ama dünya duydu ya.
Sağ ol.
Dünya duydu. Şenlik Baba'nın da eserlerini sanat